Şimdi 150 dolar olan şey 850 dolara kadar bakın 6 kat çıkıyor. 6 kat. O dönemde de herkes bugün gibi kuyruklara giriyor. Altın almak için yalvarıyor, yakarıyor. Herkes koşturuyor. Çok benzer günleri yaşıyoruz. İnşallah olmaz. Ama ben tarihi anlatmakla görevliyim. 850 dolardan bir düşüş başlıyor. Tam 20 yıl arkadaşlar. 20 yıl dolar altın 850'den 270'e kadar düşüyor ve kıpırdamıyor. Bu dönemde dünyada herkes inanılmaz dolardan para kazandı. Bir tek Türk halkı bunu kazandık zannetti.
Hocam düşüş 20 yıl sürmemiş ama 1,5-2 yıl sürmüş.
Tabii bu yıl sürüyor, ondan sonra da hiç kıpırdamadan yatay gidiyor.
1,5-2 yılda çökmüş yani.
Çöktü, çöktü. Aynı şey burada da oluyor, göstereceğim. Ve ondan sonra da hiç artmıyor ama o dönem anneme hep söylediğimde her zaman kazandım zannetti. O çok önemli burası. Yani biz TL olarak bakıyoruz.
TL olarak.
Bunu unutmayın. Sonra ne oluyor? Ondan sonra bir patlıyor tekrardan. 2011 o zaman da hatırlıyorum. 2011 ben Perpa'da çalışıyordum. O zaman bir şirkette Perpa'da kuyruk oluyor kuyumcuların önünde. Yine 1980'deki hikaye yine bugünlere benzer.
Bugünkü gibi.
Kuyruklar oluyor. Burada herkes alıyor. O zaman işte çeyrek altın, gram altın neyse. Sonra ne oluyor? Bir anda bir... Peki pardon, şu anda şunu söyleyeceğim. 270 ile 1900 arasında ne kadar fark var? Aynı buradaki gibi. Bu rastlantı olabilir. 6 kat fark var. Burada bir 6 kat patlıyor. 1900'e geliyor. Sonra burada bir çöküyor. Aynı buradaki gibi yaklaşık %50-60 çöküyor. 1050'ye kadar düşüyor. Yani aslında 2011 yılında 1000 dolar yatıranın parasının yarısı çöp oluyor. Yine bizim Ayşe teyze hatırlamıyor bunu, bilmez. Çünkü orada da dolar bizde arttığı için yine ben para kazandım dedi. Harbiden de kazanmış gibi gözüktü ama aslında inanılmaz zarar oldu.
Alım gücüne karşı ezildi.
Burada alım gücü acayip ezildi ama baktığında satarken mutlu oluyor. Olsun, ben 650'ye artmıştım, 750'ye sattım ama eridi. Şurada yalnız bir uyarı yapayım. Burada şu oluyor aynı zamanda, bunu da birazdan konuşacağız. Böyle bir dönemden sonra 2011'de istatistiklere bakarsanız en büyük konut artışı Türkiye'de 2012'de oluyor. TL bazlı değil, dolar bazlı diyorum. O dönemde satışlar da çok yüksek oluyor. Onun da nedeni konut satışları.
Ha, konut satışlarındaki artış. Ha, tamam.
Evet. Niye? Çünkü bakın burada dolarda, altında çok büyük para kazanan insanlar, küçük yatırımcı da dahil, koşa koşa altın buradayken satmıyor bakın. Buradayken satmıyor. Yani giderken satmıyor. Ama durduğu yerde ne yapıyor? Hemen altını satıyor, gidiyor konut veya arsaya gidiyor. Bunu da nereden görüyoruz? Bugün de ben iki tane seminer verdim geçen hafta Ankara'da bir başka yerde. Bütün seminerlerde en çok sorulan soru ne biliyor musunuz?
Ne zaman satalım mı?
Ne zaman satıp konut veya arsa alalım? Bakın herkes bunu bekliyor aportta. Demek ki burada bir risk var. Aynısı 1980
Demek ki konut fiyatlarında da yakın dönemde bir sıçrama olabilir.
o olabilir, risk var. 2011'deki olay oldu çünkü. Sonra ne oluyor? Yine bir %40 düşüyor, %50 düşüyor. Sonra ne oluyor? Bir çıkış yapıyor. Şimdi bakarsanız buradaki 1050 dolar. Buradaki düşüşe bakın. Buradakine yani daha önceki geçmiş orana o çıkarsa 6000 dolara kadar orta vadede çıkma ihtimali var. Daha önce bunu yapmış çünkü. Ama Ama şunu da unutmayın. Bu kadar sert çıkışların mutlaka bir düzeltmesi de oluyor. Yani bu 6000 dolar bir gün olabilir demek, yarın sabah olabilir demek. Yarın burada bir sert düşüş yaparsa da bir anda %5-10 çok ciddi zararlar da olabilir. Çünkü tarihte bu kadar sert çıktığı da çok nadirdir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şu anki sert çıkışı, hani diyoruz ya burada para kazandığını zannetti ama aslında kazanmadı.
Evet, evet, evet.
Ama şimdi burada bir para kazanıldı galiba, değil mi? Çünkü bir sürü çok, evet çok,
Şurada kazanıldı. Şurada alan korkunç kazandı. Burada alan güzel kazandı. Burada alan anca işte bir %50-60 dolar bazında kazandı. Ama şurada alanlar çok büyük kazandı. Bakın şu.
evet şu an kazandı onlar.
Evet, evet, evet.